Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni çekim görüntüleri getirdim. Dizi setinde parti çekimi devam ediyor arkadaşlar. İşte bu akşamki parti çekiminden olan özel kamera arkası paylaşımları sizlerle paylaşıyoruz. Herkes bu sahneni çok merak ediyor. Sizce parti kimin evinde ve herkes neden toplandı? Ve tabii ki Ekin ve Kanat aşkının yeniden başlaması herkesi daha çok sevindirir oldu. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.